Size Eyes'ın kendisini göstereceğiz. Şimdi ilerleyelim. İlerleyelim. Şimdi merdivenlerden aşağı inelim. Genelde bu kısımlarda bulunur. Şimdi aşağı iniyoruz. İndik. Haydi. Açılmadı. Şimdi genelde Eyes'ı biz burada görürüz. Ama burada değilmiş. İlerleyelim. Şimdi run işaretini gördüğümüzde Eyes'ın geldiğini gösteriyor. Şimdi devam edelim. Run işaretini bekliyoruz. Hadi bakalım.
Evet, geliyor. Evet, eyes denilen mal. Evet.